YouTube video çekmeye devam ediyoruz. İbrahim Tilaver'le beraber bir gün geçiriyoruz. Millet İbrahim Tilaver'i zengin züppesi, İbnenin teki zannediyor. Halbuki çocuk ayakkabıcılar, arkamız ayakkabıcı. Kendisi de ayakkabıcıların önünde bekliyor. Bir çuval versinler de taşısın gitsin, ekmek parasını çıkarsın çocuk. Akşam daha rahat etsin.
Videonun başlığını şöyle koysana. İbrahim Tilaver hamalcı mı?
He?
İbrahim Tilaver hamalcı mı?
Hamalcı mı?
Hamal, gerçekten hamalcı mı?
Hamal mı? Hammal mı?
Pardon, hamal mı?
Yoksa mal mı abi?
Ya.
Yanında da İbrahim Tilaver, gerçek mesleğini istiyorum. İbrahim Tilaver bir pezevenk ve sattığı kadın Serkan Önal.
<laughs>
İlk, ilk pazarlamasını Taha Ekin gene yapacak.
Siktir lan sen.
Sıkma bu ya Taha.
Serkan, kafandaki şapkanın S nokta O olmasının tek sebebi ne?
Efendim baba. Abi Serkan Önal. Serkan Önal. Burada da Serkan. Özel Amerika'dan geldi. Pahalı bir kep. Altın işlemeli. İbrahim sağ olsun Amerika'ya gittiğinde aldı bana. Sana almadım yoksa?
İbrahim Amerika'ya değil oğlum, buradan anca Ağrı'ya gidiyor böyle. <laughs> Bir Dubai'ye gitti.
Hollanda'ya da gitmiştim abi.
Aman dayı, aman dayı, aman dayı, sana söz veriyorum Urfa'ya getireceğim.
<laughs> Mardin oğlum, Urfa'da ne işin var?
Bu kadar. Senin yüz elli bin abonen vardı. yüz elli bin aboneye söz veriyorum. Amanda Cerny'yi Urfa'ya getireceğim.
Benim
Şalvar giydirip Balıklı Göl'e sokacağım.
<laughs>
<laughs> Ona Balıklı Göl'de yüzmeyi öğreteceğim. O kel manitasını ayırıp seninle birlikte olmasını sağlayacağım.
Gezdireceğim ya. Ben Mardinliyim ama.
Aa pardon. Pardon. Mardin'e getireceğim. Hercain çekildiği evde seninle bir gece geçirmesini sağlayacağım.
Şerefsiz.
Daha ne yapayım?
Tahtakale'de hayat nasıl? Ya İbo söylesene bin, bin abonem olsun ya.
Burası Tahtakale değil. Oğlum vallahi ta hak ediyor ya. Yemin ederim. Daha para kazanmaması açılmamış. Bak benim gibi bir hamal, hamal züppesi bile açtığı ilk videodan otuz bin aboneye yakın bir abone kazandı. İzlenmelerim bir milyonu geçti. üç tane videodan. Yani ben bunları hak ediyorsam Taha'nın, Taha en az bunların beş katını hak ediyor.
Estağfurullah. Sen ya vallahi Allah bana bir veriyorsa sana beş bin versin.
Yok, yok estağfurullah. Yok, Allah bana beş bin veriyorsa sana yüz elli beş bin versin.
Yani sen benim öz kardeşim gibisin.
Allah razı olsun ama videoyu, videoyu kapattıktan sonra lütfen para isteme.
Her zaman öyle hissediyorum. Niye para isteyeyim oğlum senden?
Bu arada bu bir sponsorlu reklamdır.
<laughs>
<laughs> Taha'ya ben para verdim beni paylaşsın diye.
Bugün videosu var. Acaba trende girer mi?
Aa bugün videom var.
Sağ üst köşeden abone olun.
Ama sen bunu...
Reynmen'in şarkısı yüz elli milyonu geçer mi?
Aa dur lan, buradan bunu söyleyeyim. Reynmen'in şarkısı için iddiaya girdik. Ee, Yusuf abiyle iddiaya girdik. on beş milyonu geçerse on milyar para alacağım. on beş milyonu geçmezse ben ona on milyar para vereceğim. Lütfen izleyin, paylaşın, destek verin.
Aynen. Reynmen'in şarkısı on beş milyonu geçer mi Seko?
Abi benim sözüm var zaten. Eğer geçmezse saçımı sıfıra vuracağım.
Yemin et lan.
Kur'an çarpsın.
Geri zekalı.
Benle iddiaya girmiyor artık. Her iddiaya girdiğimde kaybetti çünkü.
Abi yok abi ben içmiyorum.
İçer miyiz?
Baba içiyor musun?
Gel baba. Sen içer misin hocam?
Ben bir su alırım abi.
İçer.
Ben içerim abi.
Bana su ver abi.
Çay içeceğiz. Siz değerli takipçilerimiz, üç dakika oldu video. Tamam mı?
on dakika yap da para kazanma açılsın oğlum. Ben on dakika atıyorum videoları.
on dakika. He.
Bak dur, videonun trailerını göstereceğim.
Para kazansın. Ka- çıkan paraların hepsini LÖSEV'e bağışlayacağız. He. İbo'nun spoilerı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bu ne abi?
Hayvanat bahçesine gitti. Apo İbrahim Tilaver'i yılan mı boğdu? Saat dört dakika oldu videomuz. Hadi yeter.